O zaman başka sektörlerde büyüme imkanları var mı? Değerli arkadaşlar, büyüme imkanı sektörel değil de kişisel olur. Benim kariyer crafting eğitimi bir vermiştim. Orada da onun üzerine durdum. Bakın siz mesela Rabobank'ta çalışırsınız. Evet, Rabobank'ta büyüme imkanı var. Ama belki o yaptığınız işin yan tarafta veya eskiden yaptığınız işle kombine edip çok daha güzel küçük bir firmada da olabilir. Onun için şirket içinde organize büyümeyi değil, şahsi olarak gelişmeye bakmamız lazım. Dediğim gibi ilk işten sonraki koçluk bunun üzerine daha çok duracak. Yani hangi networklarda bulunmak lazım? Networklarda nasıl kendimizi pazarlamak lazım? Belki bedava kurslar, belki paralı kurslar alıp kendimizi nasıl geliştirebiliriz? 4 ile 7. sene arasındaki bütün kurs ve geliştirmeler bunun üzerine olacak. Onun için ben açık ve net söylüyorum. Evet, büyük şirketler içinde gelişme durumları var ama büyük şirketlerde bazen gelişme imkanı vermeyip sizin önünüzde kestiği olabiliyor. O zaman belki dışarı çıkmak, başka imkanlara da bakmanın faydası olabilir. Hiçbir zaman böyle şeylerde, çünkü kişisel insan kendini geliştireceğinden dolayı senden şu olur kimse diyemez. Bunun böyle bir imkan yok. Onun için ne diyebiliriz? Birinci iş hiç önemli değil. Girin, kendinizi geliştirmeye bakın. O iş çok önemli değil. O işi yapıyorsunuz zaten. Yapacaksınız. İş içinde geliştireceğiniz oranın kültürüdür. Sizin özgüveninizdir. Bir büyük ortamda çalışmadır. Ve evet, büyüme ihtimalleri bazen oluyor. Bunların özellikle ben öğretmenlikte biliyorum. Başka memur veya başka işlerde de biliyorum. Kendi gelişim bütçeleri oluyor arkadaşlar. Bunları talep edip şirket işlerinde de büyüyebilirsiniz ve talepkar olabilirsiniz bu noktada. Yani benim tavsiyem, uyuyorsa IT'ye girin, uymuyorsa Allah rızası <laughs> için uzak durun. Gerçekten bu bizdeki bazen yanlış yönlendirmeler, yanlış, çok hoş olmasa da kelimeyi kullanacağım, yanlış gazlar sizi 4 sene sonra burnout'a iter, piliniz biter. Sonra da hastalık Hollanda'da kötü bir şeydir. Ama alıp hayatınızı geçindirebilirsiniz yani.